Masanın lideriyim ve gereğini yaparım.
Şu anda Hudutsuz Sevda'nın senaristliğini yapan Bahadır Özdener, önceden de biliyorsunuz ki Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz ve Kurtlar Vadisi gibi dizilerin senaristliğini yaptı. Şimdi de yeni bir dizi hazırlıyor. Yeraltı yeni sezon için arkadaşlar. Ve yine yapımcı Fatih Aksoy ile anlaştı. Onunla beraber çekecek diziyi. Ve bomba isimlerle görüşülüyor. Oktay Kaynarca ve Ozan Akbaba ile görüşülüyor. İkisini başrol oynatmak için çabalıyorlar arkadaşlar Yeraltı dizisinde. Ozan Akbaba ile anlaşmaları yüzde doksan ihtimal diyebiliriz. Ama Oktay Kaynarca kesin değil. Çünkü Oktay Kaynarca aldığımız duyumlar yönünde A T V ile bir sözleşmesi var. Yeraltı dizisinde de yani oynama ihtimali çok düşük bir ihtimal. Çünkü Yeraltı dizisini Bahadır Özdener ve Fatih Aksoy Now T V'ye hazırlamayı planlıyor arkadaşlar. Ve Oktay Kaynarca Ozan Akbaba'dan önce aslında Engin Akyürek'le görüşmüşlerdi. Engin Akyürek ise bambaşka dizilerden teklif aldığı için reddetmişti. Bahadır Özdener'in bu diziyi hatta Eydo'nun devamı olarak çekecek diye iddialar dolaştı sosyal medyada. Peki bu iddialar doğru mu? Arkadaşlar Eydo'ya çok benzeyecek. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'a çok benzeyecek. Ama tıpatıp devamı değil arkadaşlar. Çünkü A T V buna izin vermez. Bahadır Özdener devamını çekmek istemişti Blu T V'de ama A T V o zaman bile karışmıştı. Yani tamamen devamı olmayacak ama benzerlikler olacak tabii ki de. İsimler farklı olur tabii ki de. Hikayede bazı değişiklikler olur ama Eydo'ya benzerliği yine fazla olacak arkadaşlar. Ama tıpatıp olmaması için tabii ki de çabalayacaklar. Çünkü A T V yine izin vermez yoksa. Ozan Akbaba ile anlaştılar diyebiliriz resmen. Ama dediğim gibi Oktay Kaynarca kesin değil. İnşallah Oktay Kaynarca ile de anlaşırlar. Bu iki efsaneyi tekrardan izleriz. Sizler de merakla bekliyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelişmelerden ilk bilgi sahibi olun. Görüşürüz.